Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. 16 Aralık 2022 saat 13.13. Pamukkale Turizm Yalova. Saat 13.13 Pamukkale Turizm İstanbul. 13.13 VIP Turizm İzmit Adapazarı. 16 Aralık 2022 saat 13.13 Star Batman Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. 16 Aralık 2022 saat 13.13 Metro Turizm İstanbul. 16 Aralık 2022 saat 13.13 Has Diyarbakır Balıkesir. 16 Aralık 2022 saat 1.15 İstanbul Kalesi İstanbul. 16 Aralık 2022 saat 1.15 Kamil Koç Ankara Pamukkale Turizm Denizli. 16 Aralık 2022 saat 13.22 Metro Turizm Balıkesir Edremit Akçay. Saat 1.30 Seç Turizm.